Değerli arkadaşlar, belediye meclisimizin değerli üyeleri, basınımızın kıymetli mensupları, değerli belediye çalışanlarımız, saygıdeğer hazırun, kıymetli kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. bir Temmuz iki bin yirmi bir ayı olağan meclis toplantımızı çoğunluğumuz mevcut olduğundan açıyorum. Bugün itibariyle serbestleşme başladı. İş yerleri gece yirmi dörde kadar açık kalabilecek. Pazar günleri olan sokağa çıkma yasağı kaldırıldı. Tabii bunlar kaldırıldı, rahatlama oldu diye de aniden eski günlere dönmek biraz risk oluşturuyor. Çünkü aşılamada on sekiz yaş altına kadar, on sekiz yaşa kadar düştü. Çok şükür herhalde üçte ikisi ülkemizde aşılamayı tamamladılar. Afyon'da da ciddi bir aşı stoku vardı. Sağlık müdürümüzle yapmış olduğumuz görüşmede köylere kadar gidip vatandaşı ayağında aşılama yapabileceklerini, gelip geçenleri, aşı olmak isteyenleri meydanda da aşılama yapıyorlar. Tabii her ne kadar aşılama yapılsa da bu Covid'le Covid'in başka varyantları ortaya çıkmaya başladı. Hindistan varyantı diyor. Bu biraz daha Covid'e göre ölümcül olduğunu ifade ediyor sağlıkla ilgilenen arkadaşlar. İnşallah ülkemize çok fazla bulaşmadan bu varyanttan da kurtuluruz diye ümit ediyoruz. Tabii bizler gene sosyal mesafe, maske ve temizlik hijyen kurallarına belli bir süre daha riayet etmek durumundayız. Ondan dolayı da bu toplantımızı gene dışarıdan hemşehrilerimizi almadan belediye çalışanlarımızla, birim müdürlerimizle ve meclis üyelerimiz sizlerle mesafe kuralına riayet ederek gerçekleştiriyoruz. Alacağımız kararların öncelikle ilimize ve ülkemize hayırlı neticeler vermesini temenni ediyorum.
Gündemimizde yirmi sekiz madde olarak başlanmış.
İstatistiksel verileri sonucunda yapılıp yapılmamasına karar verilecekti. Bildiğim kadarıyla geçen hafta verilmiş süre tamamlanmış durumda ve burada e, olumsuz bir kanaat çıktı ve hayır gibi bir yaklaşım doğduğunu öğrendim. E, nasıl bir gelişme olacak bundan sonraki süreç? E, ne kadar hızlandırılacak? E, bu imar planından vazgeçilecek mi? Yoksa bu belli bir süreç içerisinde e, sürüncemede mi kalacak? Bu konuda bilgilendirilmek istiyorum. Birinci konu buydu. İkinci konu da geçen hafta ayın yirmi sekizinde Afyon Belediyesi ve Afyonkarahisar Valiliği'nin e, katkılarıyla düzenlenen Caz Festivali ki kültürel olarak Afyon'da çok önemsediğim, e, sadece benim değil ama toplumsal olarak uzun süredir bastırılmış, pandemiden dolayı dışarı çıkamayan bir toplumun nefes alması açısından önemli bir organizasyondu. Bu organizasyona Kent Konseyi Başkanı'nın sosyal medya üzerinden yapmış olduğu yedi yüz bin nüfuslu bir yerde buraya protokolden başka kim katılır gibi bir sosyal medya paylaşımını gördüm. Bunu son derece bu makamda olan bir kişiye yakıştırmadığımı buradan dile getirmek istiyorum. Bunun dışında konseyine ait logo, bildiğimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün, Ulu Önderimizin e, Kocatepe'de çekilmiş fotoğrafı ve e, mavi fon üzerinde e, logo ne zaman, nasıl, kimin tarafından yapıldı bilmiyorum. E, bir haşhaş üzerinde bir cami ve iki avuç üzerinde bir logoya dönüştürülmüş. Buna kim karar verdi? E, yani bu e, kimin oluruyla oluyor? E, bu tarz şeyler e, bir bilimsel bir çalışma, bir Ar-Ge ile mi yapılıyor yoksa bir kişinin kararıyla mı yürüyor? Bunları çok merak ediyorum. Bu izlerin silinmesi bizi toplumsal olarak son derece rahatsız ediyor. Bunu buradan dile getirmek istedim. Teşekkür ediyorum.
Buranın imar planı Anıtlar Kurulu tarafından yapıldı. Bakanlık olarak biz yapmadık dedi. Burası tarihi doku. Tarihi dokuya bizim müdahale etme şansımız yok. otuz Haziran'a kadar süre dedi. Vatandaşın çoğunluğu isterse bunu gerçekleştiririz. Ama istemezse istemezse Anıtlar Kurulu'nun hazırlamış olduğu projeyi bakanlık olarak biz bunu tasdikleriz. Bundan sonra ne yaparsınız yaparsınız dedi.
Şimdi orada beş yüz otuz beş bağımsız bölüm var. Şu ana kadar müracaat edenlerden üç yüz kişi, geriye kalan iki yüz otuz beş kişilik bir grup var. İnşallah onu da biz soracağız. İstiyor musunuz, istemiyor musunuz? İstemiyoruz derlerse bakanlık projeyi tasdikleyecek zaten. Bizim de yapacak bir şeyimiz yok. Biz başlangıçta da söyledik arkadaşlara. Biz sizin yanınızdayız. Siz isterseniz olur, istemezseniz olmaz diye. Ama baktığımızda bakanlık gerçekten burayla alakalı çok ciddi ödün verdi. Neredeyse yüzde elli, yüzde elli, yüzde elliye yakın. Ama buna rağmen bazı arkadaşlarımız diyor ki efendim benim arsam alınsın, evim yenilensin, ben ilave para ödemeyeyim. Hatta hatta biraz daha ileri gidiyorlar. Ev, TOKİ buradan kar ederse o karı bize dağıtsın. Böyle bir uygulama yok arkadaşlar. Erzincan depremi oldu. Erzin, pardon Elazığ depremi oldu. Elazığlılara sorun. Depremde zarar görmüş, konutları yıkılmış insanları TOKİ'den alır ki evleri yapıldıktan sonra edindikleri konutların fiyatlarını öğrenseler bizim Afyon'a herhalde bahşiş olarak verildi diye e, anlarız. Ama maalesef birileri buradan gazlayarak, vatandaşlara kışkırtarak e, bir şey olacağını zannediyorum. Kaldı ki e, burası Bakanlar Kurulu kararıyla riskli alan ilan edilmiş. Tapularda şerh var. Yıkılsa dahi belediye olarak biz buraya ne çap verebiliriz, ne ruhsat verebiliriz. Bunu vatandaşlarımızla da görüşeceğiz, anlatacağız. Ha, ikna olurlar, yapılır. İkna olmaz, biz de bırakırız yani. Olmazsa olmazımız değil. Caz Festivali e, bu seneyle birlikte yirmi bir yıldır Afyon'da yapılıyor. Arkadaşımız böyle bir görüşünü beyan etmiş. Şahsi görüşüdür. O onu bağlar, bizi bağlamaz. Biz belediye olarak Caz Festivali'nin e, tarafıyız. E, Afyon'da yapılmasında e, ciddi katkı veren bir kurumuz. Onun için de e, şey değil, logo ile alakalı da inşallah ben farkında değilim. Çağıralım arkadaşları, kimdir, nedir, ne değildir araştıralım. Tekrar bilgilendiririz sizleri.